Bazen ikimizin arasındaki şeyin ne olduğunu düşünüyorum ama bir türlü bulamıyorum. Bir adımız yoktu bizim. Her şeyden biraz gibiydik. Bir dost mesela. Biraz tanışık ama daha çok iki yabancı gibiydik. Sevgili gibi çoğu zaman ama aslında o da değildik. Sen bende hepsinden çok daha fazlasıydın oysa. Hepsini toplasan bendeki bir sen etmezdi. Ama seninle ikimizin toplamı koca bir hiçti. Bizden bir şey olmasına izin vermedin. Nefeslerimiz birbirine değerken bile kocaman duvarların vardı aramızda. Ve o duvarların arkasında senin için var olan dünyayı hiçbir zaman görmek istemedim. Böyle durumlarda insana en çok dokunan ne biliyor musun? Hayalini kurduğun birisi var ve o kişi de senin hayatında. Ama her an çekip gideceğini biliyorsun. Onun yanındayken bile onu kaybetmekten korkuyorsun. Onu her kucaklamanda, koklayarak her öptüğünde, gözlerine her baktığında, yaptığın her şeyi ezberleyerek yapıyorsun. Kokusunu, sıcaklığını, bakışını. Sanki bunların tekrarı olmayacak ve bu son defaymış gibi hissediyorsun. Ödün kopuyor kaybetmekten. Çünkü çok seviyorsun. En acı tarafı da bu işte. Korka korka sevdiğin birini hiçbir şey olmamış gibi kaybediyorsun. Ben hayatım boyunca birçok şeyle savaştım. Çok vuruldum, çok yara aldım, çok kaybettim ama hiçbir şey senin kadar yaralamadı beni. Hiçbir acının senin kadar üzmedi beni. Kırmadı, yormadı. Düşmanın olsam o zaman hak verirdim de ben senin neyindim?